Hazırlık aşamamızı tamamladık. Sprite'larımızı oluşturduk. Şimdi animasyonumuzu oluşturmaya devam edelim. Merhaba arkadaşlar. Videoya devam etmeden önce size oluşturmuş olduğum eğitimden bahsetmek istiyorum. Udemy üzerinden paylaştığım eğitimle birlikte iki boyutlu oyun geliştirme konusunda kendinizi geliştirebilirsiniz. Hem Game Maker'ın kendi özelliklerini hem de altı adet Survival, Shooter ve R P G tarzında birçok oyun yapımını kapsayan bir eğitim seti sizleri bekliyor. Oyun geliştirme konusunda kendinizi bir üst seviyeye çıkarmak istiyorsanız on bir saatlik ve devamlı güncelleyerek yeni dersler ve oyunlar ekleyeceğim eğitim seti size yardımcı olacaktır. Ayrıca konularla ilgili herhangi bir sorununuz olduğunda sorularınızı yirmi dört saat içinde cevaplıyor olacağım. Eğitim setini açıklama kısmına yazdığım linke tıklayarak satın alabilir ve ömür boyu erişim sağlayabilirsiniz. Şimdiden eğlenceli ve verimli dersler diliyorum. Şöyle sequence kaynağına tekrar geldim. Tıkladığımda bu sayfaya atıyor beni. Öncelikle ateş sprite'ımızı şöyle sürüklüyorum ve buraya bıraktım. Biraz küçük ama şöyle biraz büyütelim şöyle. Tamamdır. Şu an yakınlaştırırsam ateş sprite'ımızın ilk halini buraya bıraktım. Bunu yerleştirirken zaten size belli ölçüler gösteriyor. Smart guide'lar çıkartıyor bakın. İstediğiniz oranlarda doğru bir şekilde yerleştirmeniz için mor çizgiler çıkartıyor. Bunların mesafelerini odanın kenarlarına göre gösteriyor. Ve siz bir yere bıraktığınızda da eski yerdeki konumu beyaz çizgilerle duruyor. Yani bunu istediğiniz gibi yerleştirebilirsiniz. Bakın tam ortalamak için mesela bize yardımcı oluyor bu şekilde. Bıraktığımda tam ortaya bunu yerleştirdi. Şimdi kristalimizi koyacağım odanın en son köşesine. Kristalimiz de burada olacak. Bunu da şöyle yerleştirirsek tam ortaya. Tamamdır. Kristalimiz de burada olacak. Bunun konumunu ayarlamak elle zor oluyorsa bir kere tıkladıktan sonra ok tuşlarıyla da adım adım milim milim bunların ayarlarını yapabilirsiniz tabii ki. Yani sağ sol ok tuşlarıyla da bunları gerçekleştirebilirsiniz. Ya da boyutlarıyla oynamak istiyorsanız şöyle kenarlarından tutup büyütüp küçültebilirsiniz. C T R L Z diyorum ben şimdilik. Boyutları şu an uygun. Ortada gördüğünüz şu imleç de odamızın merkez noktası aslında. Şu sprite'larımızda da olan merkez noktayı belirten şey bu sequence kaynağımızın orta noktası şu an. Tam merkezde, tam ortada. Biz sequence ile ilgili bir işlem yaparken bu noktayı baz alarak yapacağız. Yani en azından boyutlarla alakalı bir işlem yapacaksak sıfır noktasının bu merkez noktası olduğunu bilmelisiniz. Bunu top left ya da şu şekilde top center falan da ayarlayabilirdiniz ama şu an default olarak en merkezde center olarak ayarlanmış halde. Yani sıfıra sıfır noktası burasının olduğunu bilin sequence kaynağı için. Şimdi biraz da aşağıdaki panelleri inceleyelim. Dediğim gibi iki tane panelden oluşuyor. Birincisi track panel. Yani buraya eklediğimiz bütün sprite'lar, sound'lar, objeler track olarak geçiyor ve buraya bu şekilde ekleniyor. Sağ tarafta da timeline'ımız var. Yani zaman çizgimiz var. Buraya eklediğimiz bütün objeler, nesneler Bu şekilde barlar halinde oluşuyorlar. Mesela buna tıkladığımda bunun ateş sprite'imiz için olduğunu görebiliriz. Buna tıklayınca da kristali seçiyor. Bunlar farklı uzunluklarda. Bunların ne anlama geldiğini anlatacağım şimdi. Yanlarından çekerek bunları büyütüp küçültebiliyorsunuz ya da üstüne tıklayıp yerlerini değiştirebiliyorsunuz, konumlarını. Bu aslında şöyle bir şey. Bakın burada altmış frame, sıfır frame arasında bizim animasyonumuzun uzunluğunu gösteriyor. Yani animasyonumuz bu süre zarfında oynayacak. Bu barlar da bu süre zarfında sprite'ların hangi anda gözükeceği ve hangi sürelerde gözükeceği ile alakalı. Mesela siz bu şu an kırmızı olan ateş sprite'ımız için geçerli olduğu için bunu şöyle en sona kadar çekerseniz animasyonun tüm süresi boyunca sprite burada kalacaktır. Ama mesela kristal sprite'ımız şu an ekranda gözükmüyor. Çünkü en başta bunu göstermedik. Bakın bunu en başa sürüklersem sprite'ımız burada gözükecektir. Yani şu an mesela şuraya çektim, ortalara çektim. Animasyonu çalıştırdığımda gördüğünüz gibi şu sarı çizgi oynuyor ve bu süre zarfında hep ateş sprite'ımız gözükürken bakın en başta kristalimiz gözükmüyor. Ve tam buraya geldiğinde kristalimiz gözüküyor ve bu bittiğinde tekrar kayboluyor. Ama bütün animasyon boyunca mermimiz, ateş sprite'ımız gözüküyor. Yani aslında bu uzunluklar bununla alakalı. Buradaki zaman çizgisinde ne kadar yer alacak bununla alakalı. Ya da hangi saniyelerde başlayacak, hangi saniyelerde bitecek bunu ayarlıyoruz bu barlarla birlikte. Mesela şunu da fark etmişsinizdir. Kristalimiz aynen aynı şekilde dururken ateş sprite'ımız oynuyor. Yani hani hareketli bir şekilde. Çünkü bu farklı frame'lerden oluşan bir sprite'tı. O yüzden onu çalıştırıyor diyebiliriz. Yani hep değişiyor onun görüntüleri. Ama kristalimiz tek bir resimden oluştuğu için o sabit bir şekilde kalıyor. Burada ikişer ikişer frame'lere ayırmış durumda. Yani sıfırdan başlayarak altmışa kadar bunları ayırmış halde. Burada siz bu ayarlamalara göre hangi sürede hangi karakterin gözükmesini istiyorsanız bunları rahat bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi bu eklediğimiz tüm nesneler burada track panelinde gözüküyor. Kristal ve ateş şeklinde. Bunlar burada gözüküyorlar. Bunların yanındaki ok işaretlerine basarsanız da bunları genişletirsiniz. Yani içerisindeki değerleri görürsünüz. Mesela kristalimiz için bir tane position değişkeni var. Hangi noktada olduğunu gösteriyor aslında. üç yüz yetmiş yediye yüz otuz birdeymiş mesela. Mesela bunu şöyle sıfıra sıfır yaparsak, yani pozisyonlarını buradan ayarlarsak, şöyle en başa getirelim. Bakın gördüğünüz gibi bu sıfıra sıfır noktasına yerleşti. Şöyle biraz daha uzaklaştırayım. Bakın kristalin pozisyonunu buradan sıfıra sıfır olarak ayarladık ve merkez noktası sequence kaynağının bu orta nokta olduğu için buraya sabitledi bunu. Tabii ki bizim sprite kaynağımızın da merkez noktası sol üst köşe olduğu için sprite'e gelirsek eğer, şöyle kristalin içerisine geldiğimizde bunun merkez noktasının şuradaki bölümde olduğunu görebilirsiniz. O yüzden de sıfıra sıfır aldığımızda kristalin merkez noktasını sequence kaynağının merkez noktasına eşitledi. Yani tam olarak buraya getirdi. İkisinin merkez noktası da burası olmuş oldu. Yani buradan da pozisyonları ayarlayabilirsiniz. Aynı şey ateş için de geçerli. Mesela bunu da sıfıra Sıfır noktasını alırsak bunun da şöyle sıfır yapacağız tabii ki, eksi sıfır değil. Bunun da aynı şekilde sol üst köşesinin buradaki merkez noktasına geldiğini görebilirsiniz. Bunun haricinde burada da bir işaret var. Bu da otomatik bir şekilde yaptığımız hareketlerin, mesela buradaki oynatmalarımızın direkt olarak kayda geçmesini sağlıyor. Otomatik olarak kaydediyor. Yani mesela bu karakteri aldınız, buraya taşıdınız. Burada bu timeline üzerine bunlar direkt kaydediliyor. Mesela anahtar nokta olarak kaydediliyor. Diyelim şu ana taşıdınız sarı noktayı ve bunu aldınız buraya götürdünüz. Bakın burada direkt olarak bir kristal oluştu. Yani yaptığınız hareketi direkt olarak kaydetti. Animasyona ekledi. Bunu kapatırsanız bu gerçekleşmeyecektir. Mesela kapatalım. Buraya getirdim ya da şöyle şuraya getirelim. Bunu aldım buraya götürdüm. Hiçbir şey olmadı. Gördüğünüz gibi bu keyframe olarak buraya eklenmedi. Mesela şöyle bir şey yapalım. Bunları şöyle üstüne tıklayıp mavi olduğunda delete'e basarak silebiliyoruz. Şurada da oluşmuş. Bunları da siliyorum. Bütün keyframe'leri sildim. Şimdi şu kapsamlı şeyleri kapatalım. Bakın. Bu bizim kristalimizde. Bunu buraya taşıdım. Aynı şekilde bunu da şuraya taşıdım. Şu an şöyle ortalarsak iyice. Şuraya kadar çekeceğim şunu. Bunu da çekiyorum. Bunu otomatik kaydedi açtım. Şimdi buradayken şöyle şunu hafif böyle oynatalım. Burada olduğu belli olsun. Yani şuraya bir tane keyframe oluşturduk. Hareket ettirdik hafif. Çünkü bunları silmiştik. Aslında silmememiz gerekiyordu baştakileri. Şimdi bunu ortaya getiriyorum. Bunu da bu şekilde ortaya getiriyorum. Yani ne yapmış olduk? İlk başta şuradaki andayken burada olan obje artık buraya getirdiğimizde burada olacak. Animasyonu başlatırsak eğer, bakın başa saracak şimdi. Başlattım. Buradan buraya hareket ettirmiş olduk. Yani mesela şu an şu kırmızının üstüne bastığımızda şurada bir nokta nokta çizginin oluştuğunu görebilirsiniz. Bu aslında şunu ifade ediyor. Yani diyor ki şöyle bunu getirelim. Buna bastığımda senin kırmızı objen, yani ateş objen buradaydı ilk başta. Sen bunu buraya kadar getirdin. Lineer bir çizgi oluşturdun. Yani doğrusal bir şekilde buradan buraya hareket etti senin objen. Bunu bize anlatıyor. Bu aslında şu demek. Yani tekrar başlatıyorum. Lineer bir şekilde sizin yaptığınız konum değişikliği, biz buradaydı ilk başta, buraya aldık ve bu süre zarfında buradan buraya gidene kadar obje sürekli yerini güncelleyerek oraya doğru hareket etti. Bu lineer bir ilerlemedir. Yani adım adım o noktaya doğru ilerler. Ama siz bunu istemiyor olabilirsiniz. Bunun için de mesela ateş için bunu yapıyoruz. Buradan şunu büyüttüm. Position'a gelip sağ tıkladığınızda interpolation kısmı var. Buradan bu lineer kısmı işaretli olan şeyi off olarak işaretlerseniz, bakın şimdi çalıştıralım. En başa gelsin. Bakın çalıştırıyorum. Hatta elle ilerleteyim bunu. Şöyle en başa aldım. Bakın şu an burada. Hala burada. Hiçbir hareket gerçekleşmiyor. Normalde ileri gitmesi gerekiyordu ama gitmiyor. Şuradaki keyframe'e, yani anahtar noktaya geldiğimde direkt olarak buraya ışınlandı. Bir de kendimiz şöyle oynatalım.
Başlatıyorum. Burada duruyor. Hemen buraya ışınlandı. Yani lineer bir işlem gerçekleşmedi. Düz bir şekilde belirlediğimiz iki nokta arasında o süre zarfında ilerlemedi. Sadece burada, buradayken, bu süredeyken burada durdu. Bu süre zarfında hiçbir şey yapmadı. Sonra buraya geldiğimizde de önceden belirlediğimiz konuma ışınlandı. Yani ışınlanma gibi bir işlem gerçekleşti. Eğer siz böyle bir animasyon istiyorsanız, yani oradan oraya sürekli hareket etsin istemiyorsanız, bir noktada bir yerdeyken diğer noktada da bir anda orada belirsin istiyorsanız Position'a sağ tıklayıp Interpolation'dan bunu off olarak seçmelisiniz. Ama bunu istemiyorsanız lineer diyeceksiniz. Bu şekilde karakteriniz hareket ederek ilerleyecek. Yani seçtiğiniz noktaya hareket ederek devam edecek.